Merhaba, ben Profesör Doktor Rahim Horuz, İstanbul Medipol Mega Üniversite Hastanesi Üroloji Kliniği hekimlerinden. Bugün tarafımıza sizden sosyal medya üzerinden ulaşan sorularınızı cevaplandıracağız. Hazırsanız başlayalım. Robotik prostat ameliyatları geleneksel yöntemlere göre nasıl avantaj sağlıyor? Robotik prostat ameliyatlarını prostat kanserinde uyguluyoruz. Minimal invaziv dediğimiz dokuya az hasar veren teknolojik bir yöntem olduğu için iyileşme süreci açısından avantajları var. Daha küçük kesiler, daha az kanama. Ama prostat kanseri özelinde konuşursak iki temel yan etkisi var bu ameliyatın. Birisi idrar kaçırma, birisi sertleşme zorlukları. Dolayısıyla robotik cerrahi prostat kanseri ameliyatlarının bu iki temel yan etkisi açısından hem görülme sıklığının daha az olduğu hem de eğer görülürse iyileşmenin daha hızlı tamamlandığı bir ameliyat yöntemi olarak avantajlı görünüyor. Her hasta robotik cerrahiye uygun mudur yoksa belli kriterler mi aranır? Robotik cerrahiyi en sık üroloji branşı uygular. Ürolojide de en sık prostat kanserinin ameliyatında, radikal prostatektomi dediğimiz ameliyatta uygularız. Ama bunun beraberinde özellikle böbrek kanserinde parsiyel nefrektomi, mesane kanserinde mesanenin alınması, bağırsaktan yeni mesane yapılması, hatta bazen testis kanserinde batın içindeki retroperiton dediğimiz tümörlerin temizlenmesinde de kullanıyoruz. Bu kanser tedavileri dışında rekonstrüktif dediğimiz organ onarımı tedavilerinde de robotik yöntemi kullanıyoruz. Dolayısıyla robotik cerrahiyi hangi hastada, hangi endikasyonla, hangi gerekçeyle, hangi organ için uygulayacağımıza bağlı olarak hasta tercihi değişebilir. Elbette robotik cerrahi ve açık ameliyatı alternatif olarak uygulayan hekiminiz buna karar verecektir, hangi yöntemin daha doğru olduğuna. Ama genel konuşursak prostat kanseri için yapılan ameliyatlarda açık ameliyatın yapılabildiği hemen her hastaya robotik cerrahi uygulanabilir. Böbrek kanseri özelinde de böbreğin içindeki tümörün yerleşimi, ebatı, damarlarla ilişkisi gibi hususlara bakarak biz robotik cerrahiye uygunluğu değerlendiriyoruz. Şu bilgi önemli. Bazen batın bölgesinden, karın bölgesinden defalarca ameliyat geçirmiş, dolayısıyla içerideki bağırsakları ciddi anlamda yapışık olan kişilerde robotik cerrahi ya da genel olarak laparoskopi temelli cerrahiler uygulanması mümkün olmayabilir. Robotik yöntemle yapılan ameliyatlarda iz kalıyor mu? Robotik yöntem açık ameliyatlardan farklı olarak büyük kesilerden değil, Parmağımızın girebileceği küçük kesilerden gerçekleştirilen ameliyatlar. Ama tabii ki bir delik olacağı için vücudun içine doğru giren, oranın daha sonra onarılmasıyla çok küçük, belki dikkatli bakılmadığında görülemeyecek küçük izler bırakabilir. Fakat açık ameliyatlarla kıyas kabul etmez. Kozmetiğin ön planda olduğu, yani ciltte kalan yara izini özellikle önemseyen hastalarımız açısından elbette hem laparoskopi hem robotik cerrahi açık ameliyata kıyasla daha az yara izine yol açması açısından avantajlı yöntemlerdir. Hangi ürolojik ameliyatlarda Da Vinci robotik cerrahi kullanılabiliyor? Üroloji robotik ameliyatların, özellikle de Da Vinci robotik cerrahinin bütün dünyada en sık kullanıldığı tıbbi alandır. Biz de ürolojide en sık prostat kanserinde kullanırız. Genel olarak onkolojik cerrahilerde, yani üroloji için konuşursak prostat kanseri, böbrek kanseri, mesane kanseri ve testis kanseri, bazen de böbrek üstü bezi kanseri ameliyatlarında robotik cerrahi kullanıyoruz. Onkoloji dışında ise rekonstrüksiyon, yani organ onarımı gerektiren üreteropelvik bileşke darlığı gibi kanal darlıkları türünden düzeltici ameliyatlarda robotik cerrahi kullanmaktayız. Robotik yöntemle yapılan ameliyatların başarı oranı klasik yöntemlerden daha mı yüksektir? Onkoloji için konuşursak, yani ürolojideki prostat, böbrek, mesane, testis kanseri gibi daha önce konuştuğumuz ameliyatları konuşursak, biz açık ameliyat ya da robotik ameliyat ya da laparoskopik ameliyatı kesinlikle etkinliklerine göre kıyaslamayız. Çünkü bizim için öncelik kanserden temizlenmek olduğundan dolayı eğer bu yöntemlerden biri diğerinden bir adım dahi geride olsa onu bir yöntem olarak önermeyiz. Çünkü bizim vazgeçemeyeceğimiz, taviz veremeyeceğimiz önceliğimiz kanserden temizlenmek. Dolayısıyla başarıdan kastımız eğer kanserin temizlenmesi ise robotik cerrahi açık cerrahi ile aynı etkiye sahip olmak zorundadır. Daha az etki göstereni zaten seçenek olarak kabul etmeyiz. Peki fark nerede oluşuyor? Minimal invaziflik dediğimiz, yani ameliyatı yaparken dokulara verdiğimiz cerrahi hasar robotik yöntemde daha az olduğu için yara iyileşmesi, ameliyat sonrası sosyal hayata, iş hayatına kısa sürede dönme ve özellikle prostat kanserinde sertleşme ve idrarla alakalı yan etkiler açısından avantajı olması. Yani robotik yöntemleri açık geleneksel yöntemlerle kıyaslarken tedavinin etkinliği açısından değil, çünkü aynı etkiye sahip olmaları beklenir kanser tedavisi söz konusuysa, yan etki profili açısından kıyaslayabiliriz. Yan etkiler açısından robotik cerrahi daha az kanama, daha kısa sürede hastanede yatış, daha hızlı iyileşme, iş hayatına, sosyal hayata daha erken dönme gibi genel avantajlara sahip, daha düşük yan etki profiline sahip bir ameliyat yöntemidir. Prostat kanseri tedavisinde de idrar kaçırma ve cinsel sorunlar açısından daha az risk ve daha hızlı iyileşme gibi avantajlara sahiptir. Etkinlik değil, yan etki profili açısından avantajlı olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz.
Son sorumuza geldik. Ameliyatı robot mu yapıyor, cerrah mı? Aslında robot ameliyatı yapmıyor. Bu otonom bir robot değil. Kendiliğinden karar verip de ameliyatı uyguluyor değil. Çok gelişmiş, çok teknolojik aletler gibi düşünebiliriz. Ameliyatı her zaman cerrah yapar. Kararları cerrah alır, uygulayıcısı cerrahtır, sorumlu da cerrah alır. Robot aslında cerrahın robotun konsolu dediğimiz alanda 3 boyutlu büyütmeli bir sahada öyle bir gözlükle hastanın içini görürken elleriyle kumanda ettiği düzenekleri hastanın içinde taklit eden çok gelişmiş ileri teknoloji aletlerden ibarettir. Aslında bütün hareketleri kontrol eden, yönlendiren hastanın başında olmasa da aynı odada konsolda oturan cerrahtır. Ama cerrahın yaptığı her el hareketini vücut içinde robotun kolları taklit eder. Dolayısıyla robot kendi başına ameliyat etmez, ameliyat yapmaz. Robotu biz cerrahın eliyle tuttuğu en üst düzey gelişmiş teknolojik cerrahi bir alet gibi kabul edebiliriz. Bugün sizlerden bize sosyal medya üzerinden gelen sorularınızı cevaplamaya çalıştık. Sağlıklı günler dilerim.